Merhaba çocuklar. Türkçe dersinden görsel okuma, görsel yorumlama, görselle ilgili soruları cevaplama test on dördü çözelim. Soru bir. Trafikte araç kullanan bir sürücü aşağıdaki levhalardan hangisine dikkat etmez? A şıkkı dur levhası trafik levhasıdır. B şıkkı trafik levhası, C şıkkı trafik levhası. Fakat D şıkkı televizyonda çıkan bir e, semboldür. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Yukarıdaki görseli konu alan bir metnin konusu ne olabilir? Görseli incelediğimizde arkadaşlık bağları olamaz, ödev yapma alışkanlığı olamaz, kitap okuma alışkanlığı olabilir, sohbet etme olamaz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru üç. Aşağıdaki görsellerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A görselinde arkadaşlıktan bahsediliyor. B görseli de arkadaşlık konusu. C görseli aile, D görseli arkadaşlık. Bir diğerlerinden farklı olan aile görselidir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru dört. Yukarıdaki çocukların duygularına uygun olarak hangi cümle kullanılamaz? A. Onu görmek istemiyorum. Buradan gitsin. Burada bir kızgınlık var ama bu görsellerde kızgın ifadesi yok. B. Tatile gideceğimi öğrenince çok sevindim. Evet, uygundur. C. Kitabını kaybettiği için canı çok sıkılmıştı. Evet. D. Odasındaki dağınıklığı görünce gözlerine inanamadı. Evet. A şıkkı ile bir e, duyguyu belirtmediği için doğru cevabımız A seçeneği. Soru beş. Yukarıda verilen teknolojik aletlerin arasındaki ilişki ile yapılacak olan en doğru çıkarım aşağıdakilerden hangisidir? Geçmişte kullanılan telefon ve günümüzdeki telefon görseli var. A. Birinci görseldeki telefonun kullanımı günümüzde daha yaygındır. Yanlış. B. Her iki telefonun rengi güzeldir. Bu da çıkarılabilir ama en doğru çıkarım dediği için rengin güzelliği ya da çirkinliği kişiden kişiye göre değişebilir. C. Telefon teknoloji geliştikçe değişime uğramıştır. Doğru. D. Verilen iki görseldeki telefona da aynı işlemleri yapabiliriz. Hayır. Beşinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru altı. Yukarıda verilen paragrafa göre Siyam kedisine ait bir görseldir. İsimlerini ana vatanları olan Tayland'ın eski isminden alan Siyam kedileri sevecen karakter yapıları ve keskin zekaları ile bilinirler. Ama onları dünya çapında üne kavuşturan karakteristik nitelikleri fiziksel özellikleridir. Siyam kedilerinin eşsiz güzellikteki mavi gözleri, ipek gibi yumuşacık tüyleri ve gövdeleri ile yüzlerindeki renk geçişleri büyüleyicidir. Eğitime açık, iyi huylu kediler olan Siyam kedileri kusursuz fiziksel yapıları sayesinde dünyada hayranlık uyandıran nadir hayvanlardır. Çocuklar zaten mavi gözler bahsettiğinde gözü mavi olan C var. C şıkkı var ve zaten yüzlerindeki ve gövdedeki renk geçişleri, evet C'de siyahtan beyaza bir geçiş olduğu için Siyam kedisine ait bir görseldir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru yedi. Yukarıdaki görsel ne anlatmaktadır? Görseli incelediğimizde temiz bir çevre ve kirli bir çevre var. Şıklara bakıyoruz. Çevre temizliği ve atık toplamanın önemi olabilir. Su israfı değil, hava kirliliği değil, sağlıklı yaşam değil. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru sekiz. Erhan, Çanakkale Savaşı ile ilgili bir sunum hazırlayacaktır. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisini Erhan sunumunda kullanamaz? Çanakkale Savaşı ile bu görseli kullanabilir. Çocuklar, bu görsel Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir görseldir. Bu yüzden bunu kullanamaz. C ve D görsellerini de kullanabilir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru on. Aşağıdaki görsellerde kağıdın yapım aşamaları verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış görsellerden hangi ikisinin yeri değiştirilmelidir? Evet çocuklar, yapım aşamalarını sıralandıralım. Ağaç kesiliyor, daha sonra parçalanıyor ve kağıt oluyor. Baktığımızda değişecek görsellerimiz üç ve dört. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Test on dördün çözümünü bitirdik.